Recep Tayyip Erdoğan'ın %58.5 aldığı Niğde'deyiz. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu? İkinci turda kim kazanır diye Niğdeli vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Beyefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Niğde mi?
Evet.
AK Parti'yi mecbur seçecek.
Niye mecbur?
Abi HDP ile birleşti, HDP ile birleşti. Ben yoksa CHP'ye verirdim. Ya benden HDP bir mi ya?
Değil mi abi?
Değil abi Tabii.
Bu yüzden Erdoğan diyorsunuz. İlk turda da Erdoğan'a verdiniz.
Tabii mutlaka.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz.
Erdoğan. Erdoğan.
Gençler siz?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Şansı nedir Kılıçdaroğlu'nun?
Az.
Erdoğan'la bir görüşme teklifi bulunmuş ya. Biraz oradan.
Sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Sonuna kadar Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Çünkü zaten hani olan belli. HDP diyorlar, terörist diyorlar da Hüdapar'ı görmüyorlar. Hüdapar'ın isteklerini de görmüyorlar abi. Maddeleri ve şehitlerimizi biz görmüyoruz değil. Asıl bunlar görmüyor.
İlk turda kime verdiniz?
İlk turda yine ben Kılıçdaroğlu'na verdim. Yine Kılıçdaroğlu'na veririm. Bu yönetimin değişmesi gerekiyor. Görüyoruz. Tek adamla asla olmuyor. Tek adamla asla olmuyor bu yönetim. Herkes de bunu görüyor. Ben şehitlerimize kelle diyen birine asla vermem. Siz eğer şehitlerimize kelle diyen birine veriyorsanız sizsiniz. Yazıklar olsun gerçekten. Yazıklar.
Sonuna kadar Erdoğan. Sonuna kadar reis. Reis.
Hocam ikisi arasında oy kullanmak konusuna gelince hani gerçekten elim ikisine de oy vermeye gitmiyor. Hani ama şu anda belli bir 20 senelik oluşum var. 20 senelik oluşum bir ülke için fazla ve o düzenin bozulması için bir adım atılması gerekiyor. Niye, neden diye soracaksınız. Eğer bu adım atıldığında, bu hükümet bozulduğunda daha sonradan gelecek kişinin hatalarını insanların daha kolay görmesi, daha kolay bir şekilde onu değiştirmesi için daha iyi bir adım olacaktır.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorum çünkü 20 yıllık bir hükümeti devirmektense, hani değiştirmektense 5 yıllık bir oluşumu değiştirmek daha kolay olur.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Biz gençler olarak geleceğimizi göremiyoruz, düşünemiyoruz. Yani yaşlılarımız sağ olsunlar bu konuda. Şimdi CHP ittifakında, Millet İttifakı'nda HDP'yi göz önünde tutarak terörist ilan ediyorlar. Kürtlerin hepsi terörist ilan ediyorlar ki bilsinler Kürtlerin hepsi terörist değildir. Terörist olanlar, destekleyenler muhakkak vardır. Ama AK Parti'nin içerisine aldığı, ittifak olduğu Hüdapar'da herkes biliyor ki 15-16 yaşında kız çocuklarının hiçbir engel olmadan evlenebileceğini, onların sahipsiz kalmayacağını söylüyor. Yani bu görüş bugün meclise 4 milletvekili soktu. Yani inanılmaz bir durum. Ben milliyetçi bir insanım. Yani şu an elim ikisine de gitmiyor. Ben ilk oyumda da Sinan Oğan'a verdim oyumu. Şimdiki durumda da biraz önceki arkadaşım bahsettiği gibi 20 yıllık düzeni artık yıkmamız gerektiğini düşünüyorum. 5 yıllık düzeni sonrasında yıkmak kolay olabilir ama
Buyurun. Evet.
Sen neyinden memnunsun?
Ben her şeyimden memnunum. Bir dakika. Şeriat ne alaka? Bir saniye. Ya neyinden rahatsızsın, ben onu duymak istiyorum. Ben öğrenciyim.
Neyinden memnunsun? Devlet size kaç lira burs veriyor?
Ben şu an burs kullanmıyorum.
Ben öğrenciyim.
Ben bursumu almıyorum. Bak ben çalışıyorum. Kendim fırında çalışıyorum.
Ben de çalışıyorum.
Kendimi öyle geçindiriyorum.
Ben Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Gazetecilik 3.
Peki neden bir öğrenci çalışmak zorunda?
sınıf öğrencisiyim.
Tamam.
Devlet zamanında öğrenciye verdiği bursla öğrenciler gidip çeyrek altın bile alabiliyordu. Şu an verdiği burs 1250 TL. Şu an verdiği burs 1250 TL.
Bak. Tamam.
İki katını koyup üzerine çeyrek altın alamazsın. Ekonomi bu kadar kötü.
Bak ekonomi kötü diyorsun.
Tamam.
Okey, ekonomi kötülüğünü ben de eleştiriyorum.
Sağlık kötü, güvenlik kötü.
Ekonomi sadece Türkiye'de mi kötü?
Tabii evet, Türkiye'de kötü.
Evet doğru.
Abi Allah'a.
Enflasyon kaç ya? Enflasyon kaç?
Bir saniye.
Enflasyon nedir biliyor musun?
Bağırarak üste çıkmaya çalışırsan anlaşamayız.
Kalabalık.
Bak şu an suçluluk
Enflasyon.
Tamam.
psikolojisiyle bağırıyorsun. Ben bağırıyor muyum?
Evet.
Enflasyon nedir?
Seçime dönelim.
Bağırıyor muyum? Bağırmıyorum. Şu an tartışma.
20 yıl düzeni niye bozdun diyorum.
Abicim.
20 yıllık düzeni niye bozmak istiyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Yeter artık.
Ama ben dedik ki istikrar önemli.
Neyine yeter?
Ta ne yetmeyecek?
Neyine yeter?
Her şeyle yeter.
Ama bak bana elle tutulur bir şey söyle amcacığım. Ben de sana katılayım değil mi?
Ablacığım o düzen değil, düzensizlik oluyor.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Anket yapıyorum çok kısa. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu abi.
Başka var mı?
Erdoğan.
Erdoğan'dan başka var mı?
Erdoğan! Erdoğan!
Neden?
Ben Erdoğan'ı
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. Biz %58'lik bir durumla Niğde'ye cevabını verdiğimizi düşünüyoruz. Senin gibi FETÖ'yü savunan insanlar ben istemiyorum Niğde'de. Ben Niğde'de istemiyorum abi.
Şöyle alalım. Teşekkür ederim.
Sen Yeşil Sol Parti'yi meclise sokan insansın.
Teşekkür ederim.
Fakir ne fakiri, bir saniye.
Evet tamam hanımefendi, tartışmayalım.
Burada olan
Tamam.
bir dakika, anlamıyorum dediğini anlamıyorum.
Hanımefendi anket yapıyoruz.
Bak diyorum ki.
Ya.
Lütfen. Bir dur.
Alayım. Gel abi. Fatih şöyle gel. Hanımefendi bitti. Tamam. Gel şöyle. Hanımefendi.
Alabilir miyim?
Evet buyurun hanımefendi.
Bayağıdır bekliyorum.
Çok kısa, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben Erdoğan'a atacağım. Sebebini de açıklıyorum. Kız çocukları zaten Tayyip Erdoğan sayesinde her yere girebiliyor. Biz ne çabuk unuttuk üniversiteden başörtümüzle, tesettürümüzle kapandığımız, açıldığımız günler. Ne zaman unutuldu şimdi? Baba doğru söylüyorsunuz. Dul kalıyoruz, aylıklarımız var. Çocuğumuz sakat doğuyor, aylıklarımız var. Ceketimizi iliklemeden hastaneye gidiyoruz, aylıklarımız var. 5 kuruş vermeden cebimizi hastaneden çıkıyoruz. Özel hastane ihtimamı yaşıyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Haksızlık. 20 seneyi bozalım öyle miyiz? Vallahi Türkiye olarak ben gerçekten anlamış değilim. Şeyle bir olalım. Kur'an kurslarımız kapatılsın, cami seslerimizden rahatsız olalım ve biz hala Türküz ve Türkçülüğü savunuyoruz. Dava Tayyip Erdoğan davasını geçmiştir. Şu anda Türklerin rahat etmesi adına verilen oydur. Ne Kılıçdaroğlu, ne CHP, ne AKP diye savunmayalım lütfen ya. Biraz hizmeti görelim Allah rızası için. Ben 40 yaşındayım, üniversiteye giremedim. Neden biliyor musunuz? Sadece başım açılsın diye. Okusaydım o zaman şu an belki bir yerdeydim.
40 yaşından sonra mı okuyacağım ben? 3 tane çocuğum var. O senin annen, o beni ilgilendirmez. Ben o zamanın şartından bahsediyorum. Sen şu anki şartlardan bahsediyorsun bana.
Evet, şu an ne var
Ben üniversiteyi tutturdum, eşarplıyım diye alınmadım. Haberin var mı? Sonra ne yaptım? Evlendim, çoluk çocuğuma baktım. Şimdi olsaydı okuyacaktım ben. Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. Başörtümle gittim, alınmadım. Yalan söylemiyorum.
AK Parti 21 yıldır, 21 yıldır
Üniversitesinden ben sana yalan söylemiyorum. Ben yaşadığımı biliyorum. Olabilir. Daha nice yıllara diyoruz.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum. Bakın PYD'yi Irak'tan Suriye'ye törenlerle kim geçirdi? Salih Müslim, PYD.
Bir dakika. Şu anda siz Suriyelileri
Yüzlerce Türk askerini katletti. Kim PKK işbirlikçisi? Kim?
Kim kucak açtı?
Kılıçdaroğlu.
Konuşabilirim.
Resmi hiçbir anlaşma.
Ama bu kadar söylem varken açık gerekiyor. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim. Evet, şöyle alayım. Teşekkür ederim. Evet ya, çok kalabalık oluyor. Gel Fatih. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu abi?
Erdoğan. Ülkemizi çok güzel yönetiyor. Ondan memnunuz.
Memnun olduğumuz için Erdoğan diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kim teyze?
Erdoğan. Neye göre ki bu dünya şeye, Türkiye'nin en başında o olasıdır. Erdoğan. He he. O olduğu için.
Siz de Erdoğan. Aynen. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, devam edelim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu hanımefendi?
Erdoğan, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Ve halk değişmesi lazım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Erdoğan hocam. Başkasını
Abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
İlk turda kime verdi?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu olmasın?
Yok.
Yok mu? Sağ ol abi. <laughs> Abi beyefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Sinan Oğan.
Peki Sinan Oğan olarak kime vereceksiniz? Çok merak ediyorum.
Kime verirse ben de ona vereceğim.
Sinan Oğan Kılıçdaroğlu dese?
Veririm.
Erdoğan dese? Verir.
Ona da veririm.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan Kılıçdaroğlu dayım.
Erdoğan'a tabii ya.
Erdoğan diyoruz.
Tabii.
Sizin var mı efendim? Evet, devam edelim. <coughs> Soralım abimize. Beyefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Sebebi seviyoruz. Ülkeyi güzel yönetiyor.
Kılıçdaroğlu'nu sevmiyor muyuz abi?
Vallahi onun bir faydasını görmedim bu zamana kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Beyefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Sizin var mı hanımefendi diyorum.
Erdoğan.
Dayı.
Gençler, abim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu abi? Ben şu şekilde açıklayayım. Biz Niğde'nin depremzedeleriyiz. Niğde'de 37 tane apartman mühürlendi ve hala bizler için herhangi bir işlem yapılmadı. Hatay'da sağda solda deniliyor ki %60'ını devlet ödeyecek, %40'ını vatandaşlar. Biz buna da razıyız ama bizim buradaki sistem o da değil. Biz %100'ünü ödüyoruz.
Deprem bölgesi de Erdoğan dedi.
Dedi ama biz Niğdeli olarak geçemiyoruz. Geçen hafta Perşembe günü valilikte toplantı vardı. Valinin kendi bilakis söyledi. Evet doğrudur. Devlet ev yapacak, maliyetini alacak ama maliyetin hepsini bizden alacak. Yani %40'ıymış, %10'uymuş, %20'siymiş hiçbirini devlet karşılamıyor. %100'ünü Var, niye olmasın abi?
şansı var mı?
Buraya kadar geldiysek bundan sonra da alırız. Emin olun alacağız yani.
Teşekkür ederim. Hanımefendi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Var mı nedeni? Sizin abi?
Erdoğan.
Var mı nedeni abi?
Nedeni bu Türkiye millet için, vatan için, toprak için Erdoğan'ı tercih ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
İlk turda kime verdiniz?
Erdoğan'a.
Siz abi? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
İlk turda da Kılıçdaroğlu.
Evet.
Devam diyorsunuz.
Devam.
Şansın nedir abim Kılıçdaroğlu?
Tabii ki Erdoğan alır yani.
Alır diyorsunuz.
Alır.
Ama ben yine vereceğim Kılıçdaroğlu'na diyorsunuz.
Aynen.
Bir umut.
Bir umut belli olmaz.
Teşekkür ederiz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden?
Doğru karar, doğru tercih diyoruz. O yüzden biz Erdoğan'ı seviyoruz. Biliyoruz ekonomi kötü. İnşallah düzelecek. Güveniyoruz. Yani adayımıza sahip çıkıyoruz. İnşallah da kazanır.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Nedeni var mıdır abi?
Nedeni olmaz olur mu ya? Türkiye'yi dört dörtlük meydana getirdi. SİHA'mızı yaptı, savaş uçaklarımızı yaptı. Yapmadık bir şey bıraktı mı?
Memnunuz diyorsun.
Ne demek ya? Memnun olmaz olur muyuz hiç? Allah geldi başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederiz. Hanımefendi Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Sonuna kadar Erdoğan.
Kılıçdaroğlu diyorum ben.
Gel dayım, neden Kılıçdaroğlu?
Ben onu istiyorum.
Seviyorsunuz. Şansı nedir dayım?
Öbürü 20 sene yönetti. Bundan sonra da Kılıçdaroğlu yönetsin.
Ama Erdoğan 49,5 aldı abi.
Ne olursa olsun inşallah öbürü kazanır.
Şansı var mı?
Var diyorum ben.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Sonuna kadar. Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Tayyip.
Teşekkür ederim. Neden Tayyip abi?
Tayyip. Ya yapılan hizmetleri görüyoruz be kardeşim, bu kadar da kör değiliz yani.
Görmeyenler niye görmüyor dayım?
Gözü kör de onda.
Siz de görüyor musunuz hizmetleri abi?
Gördük Allah'a çok şükür, yeter. Hepimiz Tayyip diyor bak.
Siz ne diyorsunuz dayı? Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Benim diyeceğim hiçbir şey yok, şu var elimiz. Bu milletin gözü kör kör. Şu olanları bitenler dünyayı görmüyorlar. Kim idare ediyor, memleketi kim kurtarıyor? Bilen var mı hiç?
Gidiyorlar onların peşinde. Onlar her şeyi itiraf ediyorlar. İtiraf ettikleri halde bu milletin yarısının gözü kör.
O zaman kime veriyorsunuz abi?
Ben
Erdoğan değil mi abi? Yok isim alayım o yüzden soruyorum abi.
Erdoğan.
Erdoğan diyorsun.
Allah Allah. Ben memleketim diyorum. Erdoğan da demiyorum. Memleketimi kim doğru yoldaysa ben oradayım diyor. Allah Allah. Ben ne anlatıyorum sana?
Ben anladım abi.
He.
İsim alayım.
İsim alaraktan öyle.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Nedeni var mı?
Efendim onun daha nedeni var mı ya?
Ya
Devlet elden gitmiş daha sen
vatandaşlar pahalılıktan bahsediyor ama.
Ya ne pahalı ya?
Et alamıyoruz diyor.
Ne et alamıyor ya? Biz yeter ki vatan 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 millet.
Konuşabilir miyim? Ev kirası çıkmış.
Evet.
Evden 15 günün içinde çıkartıyorlar. Din, kitaptan başlıyoruz. Herkes Müslüman. Herkes Allah içinde. CHP'lilerden Müslüman namaz kılan yok mu? He? Allah içinde yok mu da bunlar? Hiç hocalar yok mu? Yani bunu Allah şeyi, Allah şeyi. Biz de Müslümanız elhamdülillah. Halk AK Parti. Kimisi kısıtlıyorlar, korkuyorlar. Ben, bak yanlış anlama, ben Ulukışalıyım. Beni kesseler de, şeyseler de ben Atatürkçüyüm. Ben Atatürk'ümden, yolundan ayrılmam. Ben o yüzden CHP'nin sonu kadar ben Kılıçdaroğlu'yum.
Teşekkür ederiz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorsun. Buyurun soralım.
Türkiye biter.
Evet. Kapatacağım, bitireceğim. Abim.
Tayyip Erdoğan abi reis.
Erdoğan diyorsun.
Sonuna kadar reis. Biz
Son soruyu sana soruyorum abim, yayını kapatıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Niğde'deki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.